Sonra soruyor sen ne iş yapıyorsun? Diyorum hocayım. Tefsir okuyorum, okutuyorum, hafızlık kursu. Onu sormuyorum, ne iş yapıyorsun? Desem ki araba alıyorum satıyorum, tamam memnun olacak. Desem ki bina yapıyorum satıyorum, memnun olacak. Bu meslek değil mi yani? Bir de bir güruh var. Onlar da çok uyuz oluyorlar tabii. Biz şimdi yazmışız, isim isim bulamadık. İşte soy isim yaptık, bir ara başka yaptık. Bizim sosyal medya sayfalarında da en son bulduk. Ne yazıyor? Abdullah Ahmet Hoca yazıyor. Adam fıttırıyor. Nasıl buraya hoca yazarsın diyor. Yani ne yazayım? Manav mı yazayım? Doktor mu yazayım? Ne yazayım ya? Onların hepsi benim başımın gözümün üstüne. Avukat adam ne yazıyor? AV nokta Mehmet bilmem ne. Doktor ne yazıyor? Doktor falan falan. Biz de icazet aldık yani. Ne demiş? Yeni gelmedik, geri geldik demiş yani. Bu kadar gayret ettik. Hafızlık icazeti aldık. Hocalık icazeti aldık. E ben buna hak kazanmışım. Niye yazmıyorum? Aman hoca deme, şöyle yapma, şeriatçı gözükme, sarıkla gözükme, milletin tepkisini çekme. Allah'ın tepkisi ne olacak? Hak beni sevsin, Allah beni sevsin. Celle Celaluhu. Niye taviz vereyim ben inandığım davadan? Biz yıllar evvel Kudüs'e gittiğimiz zaman maalesef Tel Aviv'e indik. Ya bakıyorsun havalimanında çalışanlar o kepa mı kipa mı onu takıyor. Yolda giden takıyor. Hiç kimsede bir şey yok. Niye takıyorsun? Ne yapıyorsun? Yallah Arabistan'a falan böyle bir şey yok. Herkes inandığı dava uğruna istediği gibi giyinmiş, istediği gibi yaşıyor. Allah-u Teala bizi zalimlerin eline düşürmesin. Amin. Takkeye, şalvara, çarşafa, Kur'an'a, ezana, İslam'a düşman olanların bizi eline düşürmesin. Amin. Hani özgürlük vardı ya?